Merhaba, tertemiz suları, berrak havası ve bağlarıyla seyahatnamelere, romanlara, şiirlere konu olmuş Meram'dan herkesin beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü kutluyorum. Bizler gökte uçan kuşu, deryada yüzen balığı, meyve veren ağacı kendimize dost bilenleriz, kardeş bilenleriz. Soluduğu havayı, her yerinden bereket fışkıran toprağı, akarsularımızı emanet kabul edenleriz. Dağları, gölleri, denizleri binbir çeşit canlısıyla ortak evimiz olan dünyayı güzelleştirmeyi varoluşumuzu gayesi olarak görüyoruz. Allah dünyayı en güzel surette insan ile doğa arasında bir denge üzerinde yarattı. Fakat son iki yüz yılda insanoğlu çevreyi tahrip etti, dengeyi bozdu. İhtiyacından fazla tüketti. Ağacın, gölün, denizin, canlıların bir yaşam hakkı olduğunu bir süreliğine unuttu. Fakat bugün dünyamız kendisini çok ağır bedeller ödeterek hatırlatmaktadır. iki bin yirmi yılı boyunca ve hala etkilerini yaşadığımız Covid on dokuz salgını gibi hastalıklar tüm dünyaya olanca hızıyla yayılıyor. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri kat be kat arttı ve artmaya devam ediyor. Çözüm, canlı cansız tüm varlıklarımızı gözümüz gibi korumaktır. Biz ülke olarak çevremizi korumak, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir Türkiye bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Daha temiz şehirlerin yolunun yeni yeşil alanlardan, temiz derelerden ve geri dönüşümden geçtiğini çok iyi biliyoruz. Çevreye sevdalı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son yirmi yılda hayata geçirdiğimiz binlerce yeşil yatırımla bugün şehirlerimiz daha yeşil, daha temiz, daha yaşanabilir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak çevreye saygılı şehirler ilkesiyle Türkiye'nin ekolojik dönüşümünü hızlandırdık. Şehirlerimizi çevreyi ve doğayı merkeze alan bir imar anlayışıyla inşa ediyoruz. Kaynaklarımızı daha etkin, daha verimli kullanmak için sıfır atık ve akıllı şehirler sistemini yaygınlaştırıyoruz. Kendi enerjisini üreten şehirler, binalar inşa ediyor, şehirlerimizi salgın koşulları ve sonrası içinde hazırlıyoruz. Ekolojik koridorlarımızla doğal alanlarımız, milli parklarımızı, tabiat parklarımızı, sulak alanlarımızı birbirine bağlıyoruz. Yürüttüğümüz doğa eksenli projelerle İstanbul'un sekiz katı büyüklüğünde bir alanı koruma altına aldık.
Medeniyetimizin bahçe kültürünü millet bahçelerimizle yeniden ihya ediyoruz. Böylece şehirlerimize yaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu açık, büyük yeşil alanlar kazandırıyoruz. Bisikleti bir hayat tarzı haline getirmek istiyor. Yüzlerce kilometre uzunlukta bisiklet yolları, yürüyüş yolları yapıyoruz. Mavi vatanımız denizlerimiz, ev sahibi kuğular olan göllerimiz, bin bir türlü balığa yuva olan akarsularımız, ülkemizin akciğeri olan ormanlarımız için çocuklarımıza daha güzel yarınlar bırakmak için çalışıyoruz, çalışacağız. beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle millet bahçelerinden atık su arıtma tesislerine, bisiklet yollarından sıfır atığa ve çevre yatırımlarımıza kadar onlarca projemizi hizmetinize sunacağız. Güçlü Türkiye'nin çevreye saygılı şehirlerini hep birlikte kuracağız. Bunu hep birlikte yapacağız. seksen dört milyon büyük Türkiye ailesiyle el ele başaracağız. beş Haziran Dünya Çevre Günümüz kutlu olsun.